Bir daha diyetini bozduğunu görürsem seni mahvederim küçük böcek.
Sen bir canavarsın.
Bir daha asla çocuğuma yemek vermeye kalkma yoksa kovulursun.
Ben yemek getirdim.
Aa, ben getirdim.
Tavuğum var, ister misin?
Benim de var, teşekkür ederim.
O zaman
Dur! Tavuk kanadı mı? Bu iğrenç işlenmiş zararlı şeye yemek mi diyorsun? Beden dersindeki kötü performansının sebebi yeme düzenin olabilir mi acaba? Zar zor koşuyorsun.
Bilmiyorum. Evet.
Güzel. Ya henüz beynini tamamen tıkamamış. Bunu senin iyiliğin için yapıyorum.
Sen öğretmene söylediklerini duydun mu? Tam bir ezikti. Ay, şu yemeğe bir bak. Nesin sen, tavşan mı? Bak, ucube kız bir tavşan. Belki de babacık ve anneciğin yemek almak için parası yoktur.
Baksana. Size insanlarla dalga geçme konusunda ne demiştim? Elindeki yemek bu kadar mı Agatha? Baksana, bence bu sana yeterli gelmeyecek. Bugün yapacak çok şeyimiz var. Enerjiye ihtiyacın olacak. Peki şuna ne dersin? Sana kendi sandviçimi versem?
sizin sandviçinizi istemiyorum.
Hayır, sorun yok. <laughs> Lütfen al.
Size sandviçinizi istemiyorum dedim.
Agatha, öğrencilerinden birinin bile isteye evde güzelce beslenmediğinden şüphelendiğin oldu mu?
Böyle bir durumla karşılaşmıştım. Anında yetkililere bildirdim. Tavsiyemi ister misin? Hislerine güven. Bir dosya aç, ebeveynleri ara. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Evet. Merhaba Agatha.
Merhaba.
Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda efendim.
Arkanda ne sakladığını görebilir miyim? Aa, bunun kullanma tarihi geçeli 13 aydan fazla olmuş. Baksana, hadi sana yenisini alalım.
Al bakalım. Agatha, evde her şey yolunda mı?
Ne yapıyorsun? Dün ona sandviç verdin ve seni gördüm. Çocuğumla uğraşma çabanı gördüm. Şimdi de ona abur cubur mu veriyorsun?
Müdür Leland, ben sadece ona yiyecek...
Agatha benim kızım ve senin ona abur cubur yedirme gibi bir hakkın yok. İçlerinde tohum yağı var, bunu bilmiyor musun? Diğer ezik çocuklar gibi onları da şişmanlatmak mı istiyorsun?
Belli ki karnı acıkmıştı. Ben de sadece düşündüm ki ona...
Ben Agatha'nın annesiyim ve Agatha'nın ne yiyip ne yemeyeceğine sadece ben karar veririm.
Evet, küçük bir abur cuburun fazla zararı dokunmaz.
Hayır, hayır, burada neler döndüğünü anladım. Kendin çocuk sahibi olamadığın için başkalarının çocuklarına annelik yapmayı seviyorsun. Evet. Zavallı. Pekala, o zaman sana söyleyeyim. Sen bir anne değilsin, öğretmensin ve çocuğun da yok. Çocuğumun geleceğiyle oynamaya kalkıyorsun. Agatha'nın gelecekte balerin olarak bir kariyeri olacak ve sen bunu mahvedemeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Agatha'nın öğretmeni olarak konuşmak benim görevim. Besin almaya ihtiyacı var ve bu yaşta diyet yapmamalı. Ona baksana!
Sakın!
Kendi kızına bir bak. Çok halsiz görünüyor ve derslerine zar zor odaklanıyor.
Kızımı nasıl besleyeceğimi senden öğrenecek değilim. Bir daha diyetini bozduğunu görürsem seni mahvederim küçük böcek. Yarın Kuğu Gölü seçmeleri var ve Odette olsan iyi olur. Anladın mı beni?
Sen bir canavarsın.
Sana bunu son kez söyleyeceğim. Bir daha asla çocuğuma yemek vermeye kalkma, yoksa kovulursun. Ve Riverside'da başka bir iş bulmaya çabalar durursun. Kulağına küpe olsun. Yumurtanın tadını çıkar. Belki çocuk sahibi olmana yardımcı olur. Aklından ne geçiyordu? Şişmanlayıp obez olmak mı? Bu gece akşam yemeğini pas geçmek zorunda kalacağız. Arkanı dön. Şişman bir Odette'i asla seçmezler Agatha, anladın mı beni? Balerinler ince ve hassastır. Aynı Karlar Kraliçesi gibi, tamam mı? Güzel kuşlar gibi havada hareket edersin. Güzel bir kuş olmak istersin değil mi tatlım?
Evet anneciğim.
Gel. Yarın seçmelere girecek diğer adaylara baktım. Senin karşında hiç şansları yok. Sadece güçlü durmalı ve anneni dinlemelisin. Ve yarın sen Odette olacaksın.
<clears throat> Tanrı'ya şükür geldin Jackie.
İyi misin?
Aa, evet, tabii. Endişelendiğin öğrencinin Monica'nın kızı olduğunu bana söylememiştin.
Ama ne fark eder ki?
Ne mi fark eder? Çok şey. Monica ile sakın uğraşma. Bir saniyede hepimizi kovar ve yerlerimizi doldurabilir.
Yani öylece sessiz mi kalacağız?
Merhaba millet. Doğum iznine ayrılma poliçemizi güncelliyoruz. Hamile olanlar ya da gelecekte olmak isteyenler dinleyin. Sizin için 415 numaralı odada özel bir yemek düzenledik.
Gitmek istemiyorum.
Nereye gideceksin?
Seçmelere. Balerin olmak istemiyorum ben. Karnım çok aç.
Pekala. Benimle gel. Hadi, her şey yoluna girecek.
Alo, kayıp çocuk ilanı vermek istiyordum. Lütfen, lütfen 15 dakikaya seçmelerimiz var. Benim için bekliyor olmalıydı. Evet, Agatha Leland. Onu en son okulun arkasındaki koridorda gördüm. Bu cadalozun çocuğu olamıyor diye benim çocuğumu çalmaya çalıştığını biliyordum. Kıskancın teki o. Onu hemen tutuklayın.
Tam olarak kaçırılmamış. Hala okul sahasının içinde ve inanıyorum ki...
Kızımı zehirlemeye çalışıyorsun. Bu yağ yüzünden kalp hastalığına yakalanacak. Sodyumdan, amonyaktan bahsetmiyorum bile. O kızımın şişmanlıktan ölmesini istiyor.
Hı? Ne? Ona sadece burger vermiş.
Tükür tatlım, hadi tükür. Göster bana, ağzını aç, anneye göster.
Tamam, tamam.
Ne var göster hadi, aç ağzını.
Yeter.
Bana bunu yapamazsın. Kızımı kaçıran kişi o. Kızımı alan o. Suçlu olan o. Ben suçlu değilim.
Onu hiçbir yere götürmedim. Hala okuldayız. Görüldüğü üzere çok acıkmıştı. Ben de ona yemek aldım.
Onun başarılı olmasını sağlamaya çalışıyorum, tamam mı? Her şeyi mahvediyorsun, her şeyi. Artık asla Odette karakterine seçilemeyecek. Hadi tatlım, şimdi gidersek hala seçmelere katılabiliriz.
Sakin ol. Lütfen hadi gel. Zalim anne vakasıyla karşı karşıyayız.
Zalim mi?
Tamam, yetkilileri arayacağım.
Hayır, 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 hayır. Ben zalim değilim. İyi bir anneyim, iyi bir anneyim.
Size dışarı kadar eşlik edeceğim. Dışarıda yetkili biriyle görüşeceksiniz, tamam mı?
Hayır Agatha, Agatha tatlım bana bak. Bana bak tatlım. Agatha, anneciğin seni seviyor. Annen seni seviyor, tamam mı? Anneciğin seni seviyor. Onları dinleme. Onları sakın dinleme.
Anne, sadece yine normal bir aile olalım istiyorum. Aynı babam ölmeden önce olduğumuz gibi.
Güzel değil mi? Neredeyse eskiden babamın yaptıkları gibi güzel.
<laughs> Çok özür dilerim. Onu gerçekten çok özledim.
Sorun değil.
Hayır.
Sorun değil.
Bu bir sorun. Hiç iyi değilim. Pekala. Beni yetkililerin ofisine götür.
Pekala, hadi gidelim.
Her şey yoluna girecek.